İlişkisini oluşturmuş olduk. Bu son kısımda da bir 20 dakika kadar falan bir süremiz var. Bu son kısımda da müsaadenizle biraz din bilim ilişkisi üzerinden aynı şekilde birbirinin alternatifi midir değil midir?
Evet.
Bu soru üzerinden isterseniz tamamlayalım.
Olur. Yani zaman çok hızlı geçti böyle.
Sizin sohbete doyum olmuyor hocam. Evet, çok hızlı akıyor.
Estağfurullah, ufuk turu yapmış olduk. Şimdi akıl esas oldu. Dolayısıyla akıl iman ilişkisinin, imanın bilgi temelli olması gerektiğini söyledik. Buradan şöyle bir geçiş yapalım. Hatta bunu bir cümleyle belki zihinlerde kalacak şekilde özetleyebiliriz. Mesela zaman zaman şöyle bir Türkiye'de de bir takım insanların şu cümleleri kurduklarına şahit oluyoruz. Ya din iman işidir, din akıl işi değildir, din işte dinin akılla işi olmaz, bunlara inanılır.
Maalesef.
Yani Emre Hoca, bu tamamen Hristiyanvari bir anlayış biçimidir. Bir Hristiyan şu cümleyi kurabilir. Ben kilisede Hristiyanım, laboratuvarda bilim adamıyım. Ama bir Müslüman bu cümleyi kuramaz. Müslümansanız kilisede de Müslümansınızdır, camide de Müslümansınızdır, laboratuvarda da Müslümansınızdır, sokakta da evinizde de. Bu aslında şu söylediğim girizgah son derece önemli. Çünkü İslam'da iman esasları kendini akılla temellendirir. Dolayısıyla akıl ve iman alternatif değildir. Aklı olmayanın imanı olmaz sözü bunu doğrular. Şimdi buradan hareketle bir cümle daha kuralım.
Lütfen hocam.
Cenab-ı Hakk'ın en büyük lütfu insana akıldır. Cenab-ı Hakk'ın insana en büyük desteği de vahiydir. Zaten Cenab-ı Hak akla destek olsun diye vahiy göndermiştir. Yani Kur'an'daki pek çok gerçeği insan vahiy olmadan da bilebilir. Bunun önünde bir engel yok. Kur'an'ı okuduğunuz zaman bunu rahatlıkla düşünebiliyorsunuz.
Birbirini tamamlayıcı unsurlar aslında.
Ama işte o tamamlayıcılık nereden geliyor? Aklın yaptırım gücü yoktur. Yani hepimiz için geçerli bu. Pek çok şeyin doğru olduğunu biliriz ama yanlışı tercih etmeye devam ederiz. İşte aklın yaptırım gücünün olmaması bilinmesine rağmen yanlışta ısrarı gerektiriyor. Halbuki aklın doğruları vahyin doğrularıyla bütünleşirse yaptırım gücü kazanır. O zaman cümlemiz şöyle olacak. Kur'an nasıl Allah'ın ayeti ise akıl da Allah'ın ayetidir. Peki başka Allah'ın ayeti yok mu? İçinde yaşadığımız tabiat, evren, insan bir bütün olarak sadece aklımız değil, biyolojik olarak da insan muhteşem bir tasarım, yani olağanüstü bir tasarım insan.
Evren. Doğru.
Ya bu ben